Köy bulduk. Bakalım ne varmış köyde. Köylüyle ticaretimizi de yapmış olduk. Kömüre karşılık. Eve gidip biraz daha kömür alalım. Emerald kasalım o zaman. Bu adama kömür sata sata on bir emerald kastık. Güzel. Yeterli bu kadar. Şöyle haritamıza belli olsun diye banner'ımızı böyle buraya koyalım. Sonra sağ tık yapalım, haritada gözüksün. Güzel gözüküyor. Bunda gözükmez çünkü bunun sınırları içinde değil. Güzel. Köyde dolaşmaya devam edelim bakalım neler çıkacak karşımıza. Bu evi dolaştık. Şu eve bakalım bir. Oo, burada siyah boya için bunlar lazım olacak bana ya, alayım. Kimin eviymiş? Hmm, oo, patates güzel. Bunları alalım, bunlar lazım ya. Bunları da alalım. Ağaç da lazım olur. Bir şey bırak bunları. <laughs> Şimdi envanterimiz dolmak üzere. O yüzden bu eşyaları da bir bırakıp tekrar gelelim. Köy gezmeye devam edelim. O sen kimsin? Sen de mi kömürcüsün ya? Bu köy kömürcü köyü mü? Selamun aleyküm. Niye kapını kapatıyorsun ya? Oo, obsidyen alınır. O elmamız var. Ekmeğimiz var. Iron helmet alalım. Ne alalım? Bu ağaçlar sonra da alsak olur. Ağaç kalsın size hadi. Çiftçi. Oo. Güzel. Sen ne yapıyorsun? Hmm. Burada zırh varmış. Bunu alsam mı? Sen ne yapıyorsun burada ya? Ha. Ha. <laughs> Ha, kedi var. Ben seni sahipleneceğim birazdan. Kaçma benden. Bir sürü kedi var hem de. Oo, burası büyükmüş birazcık ya. Bayağı geniş. Güzel, beğendim. Burada sandık yok. Buraya bakalım. Sen ne iş yapıyorsun? Gel bakayım. İşsiz misin sen ya? Bayağı. Oo. Kalabalık köy. Maşallah.
Şu yukarı çıkalım, ne var yukarıda? Kapılar içinde kapılar. Çift kapıyı ne yapıyorsun kardeş ya? Üstüme kapatıyor bir de. Oo, burada üst kat varmış, bakalım. Ha. Ha, ekmek varmış. Gerek yok ya. Kalsın sana. Oo, uyuyor musun sen? <laughs> Ne haber? Rahatın mı bozuldu? He, ben yatacağım şimdi. <laughs> Neredesin? Gel buraya. Neredesin ya? Nereye gittin? Kedicik. O kediyi bulacağım. Heh. <laughs> Kedim oldu. Yaşasın. Gel. Gel eve gideceğiz şimdi. Üstümde oldu zaten, gel. Hadi eve gidelim. Evimize de geldik. Gel seni besleyeyim. Şu eşyaları boşaltalım. Sen kal burada, tamam mı? Uslu uslu dur. Ben köye gidip geleceğim. At gel bakalım buraya bir. Ee, ama ata tabii boş elle binmemiz lazım. Düştük. <laughs> Şimdi eğrimizi takalım. Gel bakalım. Gel bakalım kedicik. Çok güzelsin, gel gel.
Kaçma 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 kaçma. Kaçma ya. Kaçma kaçma. <laughs> Gel bakalım. Şimdi seni eve götürelim. Gel bakalım. İkiniz de gelin böyle. Gel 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 gel. Gelin. Sen de gel. Gel sen de gel gel gel. Gelsene yavrum. Gel buraya gel. Kaçma, korkma korkma, besleyeceğiz seni. Kaçma ya. Gel bakalım. Atımız da burada. Hadi eve eve doğru gidelim şimdi. Neredesin ya? Oo, bu çok iyi. Hızı daha iyi bunun. Gel kedicik. Çok iyi ya hızı. Canı da iyi, hızı da çok iyi. Şu hıza bak be, işte bu. Atın hızı böyle olacak. Geldik. Aha, burada da at varmış.
Ben şuradaki ata da bakayım gidip. Bu o kadar da hızlı değil ama olsun. Yani bakalım. Aslında ev inşaatı için tropikal balık bulmamız gerekiyordu ama bayağı bir keşif yaptık. Güzel bir köy bulduk. O köyün civarlarında üç tane kedi sahiplendik. Bir tane atımız oldu. Sonra evimizin dibine geldik. Bir tane daha at bulduk. Bu bölümlük bu kadar. Ev inşaatına başlamayı düşünüyordum bu bölümde. Ama bayağı uzun olacağı için bu bölümde başlamayacağım ev inşaatına. Bir dahaki bölümde başlayacağım. Takipte kalmaya devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.